Evet. Tekrar birlikteyiz. Merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Biliyorsunuz. Game Dev Tycoon serimizin 3. bölümüyle tekrar karşınızdayım. Lafı fazla uzatmadan tekrardan en son bildiğiniz üzere ofis yapmıştık. Ofisimizi kurmuştuk. Ondan sonra hani videomuzu bitirmiştik. Ondan beri hiç girmedim. Şu an yeni giriyorum. Yeni ofiste bayağı bir güzel. Şimdi bu arada save etmediğimiz için gitmiş. Böyle bir durum var. Evet, save etmediğimiz için arkadaşlar son yaptığımız eleman gitmiş. Yani şunu bir dakika. Şimdi bunu alalım ya bu sefer. Tamam. Bu sefer her çıktığımda save edeceğim. Onu unutuyorum her zaman. Evet, başlayalım. Şimdi bunu aldık. Research yapalım mı öncelikle acaba? Aynen, bir research. Bir dakika, dur dur. Az önce nasıl ben yapmıştım? Heh, şurada. Research new topic mi? Hayır, new topic değil. New topic değil. Hayır ya, dur. Custom Game Engine. Yeni bir oyun motoru oluşturalım bence. Çünkü daha güzel grafiklerle oyun motoru. Bu arada şeyi unuttuk ya. Vampir Hüseyin amca yapacağım ben. Tekrar. Vampir Hüseyin amcaya bakalım. Ne yapmıştık onu? Vampir X aksiyon yapmıştık. Vampir simülasyon yapacağım. Vampir Hüseyin amca 2. Aynen öyle bir şey olabilir. Tamam, o zaman şimdi bir dakika. Vampir simülasyon ne olsun? Şimdi bir dakika. Bunu mu yapsak acaba? Şimdi 100K istiyor. Ama satılma olasılığı da yüksek. Şimdi vampir oyunda burada olmaz. Çok saçma olur. Tamam, bunu alalım hadi. Şimdi vampir Hüseyin amca. Biz böyle mi yazmıştık? Dur. Amca 2. Tamam. Hoba. Tamam beyler. Şimdi Vampir Hüseyin amcada biz konuyu fazla şey yapmamıştık. Aynen öyle hatırlıyorum. Şunlar da şöyle bir şey falandır. Tam hatırlamıyorum ama böyle olması lazım. Neyse.
Bakalım. Diyalogları aynen bu şekilde yapmıştık. Artificial Intelligence. Biz bunda mı şey yapmıştık ya? Hüseyin amca da. Bunlar normal miydi? Aynen, bunlar normaldi. Şey sadece kötüydü. Vampir aksiyon uyumu berbat diyordu. Şimdi vampir simülasyon yaptık. Bu bayağı bir iyi tutması lazım. Bir de 3 boyutlu gözlük yapacağım buna. Bayağı bir iyi olur. Sesler, hani sesler yüksek olsun. Bir dakika dur. Şöyle deneyelim. Şöyle deneyelim bir de. Hadi bakalım. Bakları sil. Hop. Desinge verdin. Finish diyelim. Umarım tutar. Hani umarım. Neyse. Biraz level up yaptık. Ne diyor? Aa. Ha iyi, Open World Research'ı gelmiş. Tamam, research yaparız biz bir ara. Open World. Open World iyi ya. Open World yaparsak GTA 1'den direkt GTA 5'e geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hadi umarım tutar. 5. Ha, keşke 6 verseydilerdi. Hadi sen de 5 ver. Hadi 6 bekliyorum. 7, 6, 6 çok iyi. Sen de bir 6 ver. En az 6 ver. Tamam. Çok güzel. Yani orta seviyeli bir oyun oldu. En azından zarara sokmayacak gibi. Oba, bayağı bir verdi yalnız para. <clears throat> Takipçiler de arttı ya. Vampir Hüseyin amca takipçileri zaten fazla oldukça. Takipçilerimiz bayağı arttı. Çok da artmadı aslında ama olsun. Yani bir iki kişi bile bizim için değerli. Evet. Bu arada şey dikkatimi çekti. Onu göstereceğim. Şu duvardaki, hop, tıklamayacağım. Tıklamayacağım. Hayır. Lan dur. Heh. Oyun serüveni bayağı bir güzel olmuş ya. Hani oyun serüveni. Neyse. Devam edelim. Generate Game Report'u buna mı yaptırıyorduk biz? Heh. Çünkü sonuçta eleman aldık. Yani kendimiz yapacak değiliz. Yani o raporu o hazırlasın. Bakalım. Şimdi Hüseyin amca 2 Vampire and Simulation Terrible Combination diyor. Terrible'ın ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hani yoruma yazarsanız falan böyle öğrenebilirim. Tamam. Yapay zekayı beğendiler.
Evet, şimdi ha, Popular New Topics diyor. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Research mi yapacağız biz şimdi? New Topics. Bir dakika arkadaşım, şuraya bir gel artık. Heh. Popular New Topic ne alaka ya? Bir dakika. Dans oyunu yapalım beyler. Dans oyunu yapalım aynen. Bir dakika, Open World var ya. Tamam dur. Tamam, dans oyunu yapalım. Şimdi popülerde New Topics var olduğu için dans oyunu yapalım. Adını da uydururuz bir şeyler artık, şu an hiç aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yeni bir konsol Nintendo testten gelmiş. Bakalım. Tamam. Dur, research değil, hayır. Oyun yapacağım ben. Heh. Şimdi dans. Ne yapalım? Dans et görek. <laughs> Dans et görek isimli bir oyun yaptık. RPG olsun. RPG dans. İyi olur. Şimdi 50K da buna vermek istemiyorum aslında ama. Şimdi bunları da gidip de vermek istemiyorum. Şimdi şuna çıkaralım bence. Tamam 50K zaten bu. Oba. Text based. Bu arada bir şey yapacaktık, onu unutuyoruz hep. Neydi onun adı işte. Yeni bir oyun motoru yapmıştık. Onun research'ını yapmıştık fakat oyun motorunu yapmamıştık. Şimdi bir dans oyununda bu sıfır olmalı bence. Hani bir hikayeye göre dans edilmez. Motor ve gameplay yüksek olsun. Sonuçta hani amaçsız da dans edecekler. Şey olmasını istemem. Zaman falan. Ya ne zaman abi ya. Neyse susalım. Diyaloglar. Diyaloglar. Şimdi RPG oyun. Dans oyunu da olsa şimdi diyalogları yüksek tutalım bence. Yapay zekayı biraz düşürelim. Hani online yapılı gibi bir şey olsun. Dans RPG tutacak gibime geliyor. Umarım tutar yani. Ses tabii ki de yüksek hani şey olmasın. Grafikler, World Design. Şimdi World Design düşürüp grafikleri yükseltmeyi düşünüyorum. Bu daha mantıklı olacaktır. Her ne kadar dans oyunu da olsa grafiklerin bir hani önemi olması lazım sonuçta. Evet. Finish diyelim. Bakalım, umarım güzel bir puan alırız. Yani klasik puanlar. Ne diyor? New Research gelmiş. Hadi bakalım.
Hadi umarım güzel bir puan alırım. Umarım 5 puan geldi. 4 puan geldi. Hadi abi. Hadi 5 puan geldi. Hadi bundan düzgün alayım bari. Abi 4. İnanamıyorum. 4 puan geldi. Bunda fazla satışı olmaz herhalde ama 1 milyon bile olur mu ki? Hani tekrar 1 milyon yapamayız. İmkansız yani. Şimdi yeni bir konsol gelecekmiş. Invento Tes'le birlikte CD drive falan gelecekmiş. Öyle bir şeyler var. Geçelim. Hop hop artık geç. Heh. Tamam. Ne diyor? Hiç anlamıyorum. Hadi bakalım. Bu arada takipçiler düşüyor muydu? Aynen düşmüş takipçiler ya. Bayağı düşmüş hem de. Wow. Şimdi ne diyor? Okey. Ne diyor? Invest falan filan. Bize teklif mi ediyor? Ha, değişik bir şey. Security diyor. Güvenlik. Ha, iyi o zaman. Güvenlik yazılımı gibi bir şey aldık herhalde oyunlarda. Abi korsanlığı falan önlemek için herhalde benim anladığım öyle bir şey. 50K ona verdik. Tamam. Şu an marketlere çıkmış. Markette hatta bayağı sattı. Çok da satmadı aslında. Biraz zarara da soktu bizi. Şimdi ne yapalım? Create Custom Engine. Tamam, Custom Engine. Önce tabii ki de grafiklerin iyi olmasını istiyorum. Motorumuzun adı ne olsun? AFK olsun. AFK. AFK, okey. Tamam. Hadi bakalım. Motor yapıyor. Tamam, çok güzel. Yaptık. Motorumuzu yaptık. Daha iyi bir grafikler oldu şu anda. Yani 2D grafik ama 2D grafiğin de daha biraz daha gelişmişi. 3D değil ama olsun. Çünkü daha 3D yok bizim zamanımızda. Yeni bir oyun. Ne bir oyun yapalım? Uzun zamandır Virtual Pets yapmıyorduk. En son bir şey yapmıştık. Bir dakika ya. Dur dur. Tekrar bir bundan kazanmayı ümit ediyorum. Big Platform. Biz ne yapmıştık?
Hangi platforma koymuştuk şeyi? Hiçbir fikrim yok. Süper Test'e mi koysak? Şimdi Süper Test'e satma olasılığını hiç bilmiyorum. Neyse yes diyelim hadi. Bir dakika. Arabam neydi onun adı ya? Unuttum. Arabamla bir dakika dur. Bir hiç bilmiyorum, unuttum hakikaten. Ya işte arabamla geziyorum mu? Ne değişik bir ismi vardı ya. Vol 1 demiştim hatta sonuna. Hiç bilmiyorum. AFK motorunu seç. Tamam hadi neyse, arabamla geziyorum olsun. Yüksek grafikli bu oyuna inandım. Bu oyuna gerçekten inandım. Story Guest. Tamam, bunları aynen bu şekilde yapmıştım. Story Guest yani şöyle bir şey yapalım. Bakalım. Hadi bakalım. Bu oyuna gerçekten inandım. Yaptığım en son şey hani görüntü neydi ya? Motorunu verdim işte. Bir dakika. Diyalogları yarıya çekmiştim ben öbüründe. Aa, bunları da şöyle yaptığımı hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir şey yapmıştım. Hepsinde de 9 puan almıştım. Umarım bunda da öyle bir şey patlama yaşayacağım. İflasa gitmeyi de hiç istemiyorum gerçekten. Hani ses yüksek yapmıştık. World desek yüksek, grafiği düşük. Hadi bakalım, hani iflasa gitmeyelim de hani nasıl olursa olsun onun derdindeyim. Umarım iflasa gitmem. Bug'ları sil. Hadi şunu da sil. Hadi. Desync atabilirsen. Olmuyor mu? Tamam o zaman. Başlayalım. Oo, new record. Bu oyun tutacak. Umarım. Bu oyun tutacak. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Puanlar gelsin. Gelsin dedim puanlar. Evet. Oo beyler. Beyler tutuyor. Beyler 10 puan aldık. 10 puan. Çok iyi. 8. Acayip iyi sonuçta. Hadi 9. Hani 10 almayı bekliyordum ama olsun. Bundan da 8. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bundan da bu oyuna inanacağımı söylemiştim. İnandığımı söylemiştim ve tabii ki de haksız bırakmadılar beni. Patlama yapacağız beyler. 1 milyon yapar mıyız bilmiyorum ama umarım yaparız. 2K takipçimiz oldu. Takipçilerimiz artıyor. 1 milyon yapar mıyız? Yaparız umarım. Ne diyor? Focus Engine Server. Ha, bizim hakkımda konuşuyorlar. Oyun serüveni falan diyor.
Ha. Yani yeni motorumuzdan falan bahsetmişler falan filan. 1 milyona ulaşır mıyız? Ulaşırız gibime geliyor. Umarım. Her gün değişik değişik satışlar yapıyoruz. Bir artıyor bir azalıyor falan filan. 1 milyona ulaşıyoruz galiba. Ulaşırız herhalde bu saatten sonra. Aynen, bu oyuna gerçekten inanmıştım. Grafiklerimi, motorlarımı yüksek verdim. Bu oyuna inandım kalbimle. Evet. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bu bölümü de bu güzel sonla bitirelim. Çünkü bir oyun daha yapıp bu bölümün sonuna bok etmek istemiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir bölümde daha sonuna geldik. Bir başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.